Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Kerim Bulut. Bugün arkadaşlar az önce çektiğimiz kodun çalıştırmasını yapacağız arkadaşlar. Buradan evet arkadaşlar, birazdan çalıştırmasını yapacağız. Gördüğünüz buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan başlata basıyorum arkadaşlar. Buradan başlıyor arkadaşlar. Mesela buradan bir sayı seçin. Mesela ben otuz iki diyorum. Sorgula diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada otuz iki Isparta şehri plakası diyor. Direkt buldu arkadaşlar. Doğru mudur bilmem, orasını siz bilin. Ben anlamam. Mesela otuz dörde bakalım, onu biliyorum. Evet arkadaşlar, otuz dört sorgulaya basıp otuz dört İstanbul şehrinin plakasıdır arkadaşlar. Doğru demiş. yediye bakalım. yediyi de ben bugün öğrendim. yedi de Antalya'nınmış arkadaşlar. Ona bir bakalım hemen. Ama temizliğe basalım ilk. yediyi sorgula bak. Evet arkadaşlar, Antalya şehrinin plakasıymış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar programımız bu şekilde çalışıyor. Mesela altmış bir diyelim, ben Trabzonluyum. Trabzon'un hemen bakalım arkadaşlar. Trabzon şehrinin doğru. elli üçe bakalım mesela, onu biliyorum. Orası da Rize'nin şehri. Evet elli üçe bastım. Temizlemeyi unutmayın. Bana bir unutuyor musunuz? Unutmayın arkadaşlar. Sorgula basıyorsunuz. O da Rize şehrinin plakası. Bu Rize şehri niye birleşik onu anlamadım ama onu halledersiniz arkadaşlar. seksen biri çok merak ettim, o nereninmiş? Düzce şehrin plakasıdır. Ve arkadaşlar bu temizlemediğiniz sürece bu böyle alt alta yazabiliyor. Sınırı ne kadar bilmiyorum. Sinop şehrinin plakası elli yediymiş mesela. Mesela elli üçü çok merak ettim arkadaşlar. O da Rize'nin zaten az önce yapmıştık. Onu merak <laughs> ediyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, elli üç bu şekilde. elli üçü geçelim. Boş verin. elli üç anladık artık. Mesela bir nereninmiş? O da adı A şehrin. Adana, Adana. Adana'nınmış arkadaşlar. iki üç nereninmiş? üç de Afyon şehrininmiş mesela arkadaşlar, anlatabildim mi? Temizlediğiniz mi hepsi de gördüğünüz gibi arkadaşlar siliniyor. Hiçbir şey kalmıyor üzerinde. Son bir tane de arkadaşlar sizin çok istediğinizi duydum. kırk beş diyorum. kırk beşte Manisa şehrininmiş. Çok talep yapayım dedim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde video. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, tekrardan kodumuz da tekrardan bu şekilde arkadaşlar. Zaten kodumuzu biliyorsunuz. Burada seksen bir şehrimizin hepsi duruyor. Var arkadaşlar. Mesela Düzce neymiş? Düzce'yi şimdi nasıl bulacağız? Çok merak ettim. Buradan hemen arkadaşlar şuraya basıyoruz arkadaşlar. Evet şimdi geldi. Temizliğe bastık arkadaşlar. Afyon'unkini bulamayız ama yine de biz bir yetmiş yedi yapalım. Yalova şehrindeymiş arkadaşlar. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Görmüşsünüzdür kodumuzu. Her şey için teşekkürler. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.